Şımart Teknoloji'den herkese merhaba. Bugün sizlerle elektronik akıllı tartı inceleyeceğiz. Elektronik akıllı tartı sadece kilonuzu ölçmekle kalmaz, bunun yanı sıra on üç farklı veriye ulaşmanızı sağlar. Şımart elektronik akıllı tartı sayesinde vücut analizinizi nerede olursanız olun uygulama üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Analizlerinizi günlük, haftalık ve aylık olarak gözlemleyebilirsiniz. Kutumuzu açıp ürünümüzü nasıl kullanacağımızı hep birlikte görelim. Kutumuzu açtığımızda ilk olarak kullanım kılavuzumuz çıkmakta. Daha sonra ürünümüzün zarar görmemesi için kullanılan köpükleri çıkarıyoruz. İçerisinden üç adet pil çıkmakta. Poşetinden çıkardıktan sonra ürünümüz kullanıma hazır. Kutumuzun içerisinden çıkan pilleri yerleştirdikten sonra cihazımızın arkasında yer alan düğmeye basıyoruz. Ve artık cihazımız eşleşme için hazır. Akıllı tartımızı Şımart uygulaması ile eşleştirme aşamasına geçiyoruz. Ev aletleri kategorisinden elektronik akıllı tartıyı seçiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken akıllı telefonumuzun Bluetooth'unun açık olmasıdır. Tartımız eklendi. Bu aşamada cinsiyetimizi, doğum günümüzü, boyumuzu ve hedef kilomuzu giriyoruz. Daha sonrasında onay veriyoruz. Şimdi tartımız kullanıma hazır. Tartımızın üzerine çıkıp birkaç saniye bekledikten sonra uygulama arayüzünde direkt tartıldığımız kiloyu görüyoruz. Ve vücut kitle indeksimizi burada yağ kütlesi, vücut yağ indeksi, obezite düzeyi, ideal ağırlığımız, ağırlık kontrolü gibi on üç farklı veriye ulaşabiliyoruz. Kayıta tıkladığımızda buradan geçmiş günlerdeki ölçümlerimizi, haftalardaki ölçümlerimizi ve aylardaki ölçümlerimizi görüntüleyebiliyoruz. Şımart elektronik akıllı tartı sizin sağlık yardımcınızdır. Kilo alıp vermenizde en büyük destekçiniz olarak her zaman yanınızda. Videomuzu beğenmeyi ve Şımart Teknoloji'yi takip etmeyi unutmayın. Şımart'la kalın, hoşça kalın.